Meltem'le Fit Yaşam YouTube kanalıma ve Meltem'le Fit Yaşam online canlı stüdyoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, bel ağrıları. Bel fıtığımız olmasa da bel ağrıları yaygın bir e, şekilde günümüzde herkeste hemen hemen bulunmakta. Peki bel ağrılarımızı nasıl hafifletebilir ve e, belimize destek olan kas gruplarını ne şekilde kuvvetlendirebiliriz? Bugün gelin hep birlikte onlara bakalım. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey bir yer. <laughs> Evet, yumuşak, çok yumuşak da olacak, halı olabilir veyahut da mat olabilir. Üzerine uzanabileceğimiz bir şey gerekiyor. Yüzüstü yere uzanıyoruz. Ellerimiz iki yanda, gözlerimiz yere bakıyor. Başımız omurgamızın bir devamı şeklinde konumlanacak gibi düz bir şekilde yerdeyiz. Ellerimiz de yerde. Nefes alıyorum. Nefesimi verirken ayaklarımı, ellerimi ve başımı çok az yukarı kaldırıyorum. Bir saniye durup tekrardan aşağı iniyorum. Aynı hareketi tekrardan burada nefes alıp verirken yukarı kalkarak tekrarlıyorum. Tekrardan yere iniyorum ve bu hareketi on beş tekrar yapıyorum. Evet, hareketimi tamamladım. Şimdi sıra ikinci belimi kuvvetlendirecek hareketimde. Ellerimi omuz hizamdan yukarıya, baş parmaklarım omuz hizama gelecek şekilde yere koyuyorum. Yine boynumu zorlamıyorum. Gözlerim karşıya bakmıyor. Göğsüm yerden ayrılmamış şekilde. Gözlerim yere bakıyor. Nefes alıyorum ve nefesimi verirken kendimi yukarı itiyorum. Bu harekette kendimi yukarı iterken kalçamı sıkıyorum. Evet, kendimi bırakarak yavaşça kontrollü bir şekilde yerdeyim. Tekrardan nefes aldım ve verirken yukarı kalkıyorum. Tekrardan nefes alarak yavaş yavaş kendimi hızlı olmayacak bir şekilde yere bırakıyorum. Tekrardan aynı şekilde nefes aldım ve verirken yukarıdayım.
Alarak tekrardan yere iniyorum. Buradaki püf noktalar gözlerimin yere bakması, hareketi yaparken başımı zorlamamam, çünkü harekette başımla veya boynumla ilgili hiçbir şey yok. Başımı şu şekilde yapmamam ve gözlerimle sürekli karşıya bakmamam gerekiyor. Başım omurgamın bir devamı olacak şekilde bir bütünmüş gibi düşünmeliyim ve gözlerim direkt olarak yere bakmalı. Aynı zamanda kendimi yukarıya kaldırdığımda burada kalçamı sıkmalıyım. Evet. Hareketimi on beş tekrar yaptıktan sonra şimdi yeni harekete geçiyorum. Evet, bu hareketimde ellerimin üzerindeyim. Tamamen artık yerden ayrıldım. Denge hareketi yapacağım ve bu denge hareketini yaparken belimdeki sağ ve sol kas gruplarını çalıştırarak, kuvvetlendirerek omurgama binen yükü azaltmayı hedefleyeceğim. Gelin birlikte yapalım. Evet, iki taraflı hareketler yaparken sağ taraf, sol taraf bir, sağ taraf, sol taraf iki şeklinde sayarak yapıyoruz. Yani e, bir tarafı bir, bir tarafı iki şeklinde saymıyoruz. Buna dikkat edeceğiz. E, dediğim gibi ilk etapta on tekrar, on beş tekrar şeklinde hareketleri yapabilirsiniz. Vücudunuz alışmaya başladıktan birkaç hafta sonra hareketlere artık iki sete çıkartabilirsiniz. Yani üzerine bir üç beş saniye kadar dinlenip tekrardan bir set daha her hareketi yapabilirsiniz. Artık bir ayı tamamlayıp vücut kaslarınızı gerçekten disiplinli çalışarak e, alıştırdıktan sonra ise üç set on beş tekrara çıkabilirsiniz. Unutmayın, kendi vücudunuzu en iyi tanıyan sizsiniz. Hepimizin bireysel olarak e, vücudunda farklılıkları var. Hepimizin kas grupları, kas şekli, kas uzunluğu farklı. E, kuvvet kapasitemiz de farklı. O yüzden burada e, iki set on beş tekrar da diyebilirim. dört set on iki tekrar, on beş tekrar da diyebilirim. Bu hem sizin vücut tipinize hem de spor geçmişinize en önemlisi dayanmakta. O yüzden dediğim gibi kendinizi en iyi tanıyan sizsiniz. Bu kararı lütfen verelim, doğru verelim. Kararı verirken acele etmek, hırsla hareket etmek yerine sağlıklı şekilde hangisi bana uyar? Bir set mi, iki set mi, üç set mi? O şekilde düşünerek karar verelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben Meltem'le Fit Yaşam.